Herkese merhabalar arkadaşlar. Kampımızın 18. gününe hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kare konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar karede çok fazla özelliğimiz yok. Çok fazla özellik olmamasına rağmen karede gerçekten çok sağlam sorularla karşılaşabiliyoruz. Hemen gelelim. Önce arkadaşlar kare ne demek? Ya bir dikdörtgenin tüm kenarlarını birbirine eşit hale getirdiğimde elde ettiğim şekil veya bir eşkenar dörtgen yana yatıkken tüm kenarların birbirine eşit olduğunu biliyoruz ya. İşte oradaki açıları dikleştirdiğimizde elde ettiğimiz şekle kare diyebiliriz. Öncelikle en temel özelliğimiz karenin tüm kenarları birbirine eşit ve iç açıları 90'ar derecedir. Çevre dendiğinde 4 tane eksik kenarım olduğuna göre bir kenarın 4 katı, alan ise bu ikisinin çarpımından x kareye eşittir diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar karede çok fazla iç içe geçmiş dik üçgenler, yani eşlik ya da benzerlik, aynı zamanda dikten gelen dikler soruların içinde çok güzel gizlenir. O yüzden birbirinden farklı yerlerde eşitlik gördüğümüzde karenin bir kenarını içine alan şekillere odaklanacağız. İkizkenar üçgenimin taban açıları da 45'er derece olmak zorunda. Şimdi gelin buraya da x diyelim. Artık buradaki 3 açının toplamı bir doğru açı olduğu için 60 artı 45 artı x eşittir 180 derece olurken topladım bu ikisini oldu 111. 180'den 111 çıkardığımda aradığım x açısının 69 dereceye eşit olduğunu elde etmiş olurum. Hemen geçelim bir diğer sorumuza. Bakınız burada da BEF eşkenar üçgen ve bize eşit açılar verilmiş. Arkadaşlar gelin öncelikle buradaki açılarımızın eşit olduğunu kodlayalım. Şimdi BEF eşkenar üçgen olduğuna göre 1. Tüm kenarların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Yani burası 8. Aynı zamanda iç açılarımın 60'ar derece olduğunu biliyorum. Buradaki açım parçalandığı için gelin biz de parçaları yazalım. 60 eksi alfa dedim. Şimdi buradaki açım alfa ise FAB açımda 90 eksi alfaya eşit olacak. Ben buradaki açıyı da biliyorum. Çünkü buradaki ABC açımın tamamı 90 ise buradaki ABF açısı da 30 artı alfaya eşit olurken şimdi bakınız ABF üçgeninde aslında iki tane açıyı elde ettik. Ve bunları topladığımda 120 eksi alfa artı alfa birbirini götürdü ve 120 geldi. O zaman buradaki açım da 60 dereceye eşit olacakmış. Şimdi bakın arkadaşlar bize çevre sorulduğuna göre benim amacım buradaki bir kenarı bulmak. Hemen elde ettiğim buradaki ABF üçgenini gelin şöyle tekrar dışarıda resmedelim. Burası 5, 8.
Ben burayı bulmak istiyorum ve buradaki açım 60. Arkadaşlar 60 nasıl açıydı? Güzel açı. Ne zaman? 90'la güzel. Pekala nereden indirecektik? 90 derecenin karşısına çift sayı almayı istiyorduk. O yüzden bu noktadan aşağıya dik indirirsem bakın 90'ın karşısına çift sayı yani 8 geldi. Bu durumda 30'un karşısı bunun yarısından direkt olarak 4'e eşit olurken buraya 1 kaldı. Hemen geldim 60'ın karşısına 4 kök 3 oldu ve artık x'i buradaki dik üçgen içinde elde ettiğime göre gelin yapalım bir Pisagor. X eşittir kök içinde dik kenarların kareleri toplamı dersek 4 kök 3'ün de karesi 16 çarpı 3'ten 48 olurken aradığımız x değeri 7'ye eşit olacak. Şimdi tekrar ilk PDF'imize geri dönelim ve karenin en temel özelliklerinden birinden sizlere bahsetmeye çalışayım. Şimdi arkadaşlar karede bir köşegen çizildiğinde bakınız burada ikizkenar dik üçgen olurken buradaki açılarım 45'er derece olmak zorunda. O zaman buradaki açılarım da 45'er derece olacak. Yani karenin köşegenleri dikdörtgenden farklı olarak aynı zamanda açıortay olacak ve buradaki açılarım da 45'er derece olacak. O zaman ben bir karede bir köşegenin çizildiğini görürsem arkadaşlar öncelikle buradaki açıların 45'er derece olduğunu yazacağım. Fakat eğer bu soruya yetmezse işte o zaman hemen diğer köşegeni çizeceğim. Çünkü bu köşegenim de yine aynı şekilde buraları 45'er derece ayırırken bakın bu kareyi dikdörtgenden ayıran bir diğer özellik de buradaki açılarım da 90 derece olacaktır. Dikdörtgenin köşegenleri sadece birbirini ortalıyordu. Birbirini dik kesmiyordu. Fakat karenin köşegenleri birbirini dik kesmiş oluyor. Aynı zamanda buradaki her bir uzunluğunda birbirine eşit olduğunu söyleyelim. Şimdi biz ne demiştik? Karede bir köşegen verildiğinde önce açıortayını kodla. Önce bunların 45 derece olduğunu yazalım. Eğer bu soruya yetmezse o zaman hemen diğer köşegeni çizeceğim. Ve bunların da 45'er derece olduğunu söyleyip aynı zamanda dik kesiştiğini ve her bir parça uzunluğunun birbirine eşit olduğunu söyleyeceğim. O zaman arkadaşlar bir kare sorusuna 15 derecelik bir açı alındığında o zaman ben hemen 15'in olduğu yerdeki köşegeni çizersem örneğin bunu burası açıortay olduğu için buradaki açılarım 45'er derece olacak. Burası 45 olurken bu durumda alttaki açım 45 eksi 15'ten 30 derece olacak ve 30 güzel bir açı olarak elde edilmiş olacak. Hemen gelin bununla ilgili olan sorularımıza bakalım. Şimdi bize karenin bir köşegeni verilmiş. Ne demiştik? Öncelikle 45 derecelerimizi yazalım.
Önce buraya bir odaklanalım. Belki soruya bu yetecektir. Bizden istenen BC yani bir kenar uzunluğu iken bakınız arkadaşlar biz zaten x'i hali hazırda buradaki üçgen içinde elde ettik ve 45 de güzel açı olduğu için hemen E'den aşağı dik indirdiğimde bakınız 90'ın karşısı 5 kök 2 olurken 45'lerin karşısı 5'er birim oldu. Sağdaki AHB üçgenimizde de 5, 12, 13 üçgenimiz geldiği için işte bir kenar uzunluğunun 17'ye eşit olduğunu elde etmiş olduk. Yani bir köşegen verildiğinde önce 45'er derecelerimizi yazalım ve buraya sorumuzda ise CE uzunluğu 2, AE uzunluğu 10 olarak verilmiş ve buradaki karenin çevresini yani bir kenarını bulmamız istenmiş.
Bu odaklanalım.
Şimdi arkadaşlar öncelikle AE uzunluğuna bakarsak biz buranın tamamının 10'a eşit olduğunu biliyoruz. 2 ve 10'dan bir üçgen elde edemiyoruz arkadaşlar. Şimdi konumuza başlarken ne demiştik? Kare sorularında iç içe geçmiş dik üçgenler çok güzel gizlenir arkadaşlar. Ve bunu daha kolay görebilmek için karenin bir kenarını içine alan dik üçgenlere odaklanmamız gerekecek. Yani buradaki BCE üçgenine odaklanırsam bakınız şu an yeşille taradığım karenin bir kenarı oldu. Hemen koyu açık yapalım. Burası koyu açı olsun. Koyu 90, CBE açık olsun. Şimdi arkadaşlar burası 90 olduğuna göre benim amacım buradan iç içe geçmiş dik üçgenler yani bir koyu açı elde etmek. O zaman şunu şöyle devam ettirirsem bakınız 90 derecenin karşısı karenin bir kenarını içine alıyorken o zaman A'dan da aşağıya dik indirdiğimde işte burası da karenin bir kenarını içine alacak. Koyu 90'ın varsa buradaki açım da açık açı olacak. Yani ben şu an yukarı çizdiğim buradaki noktaya da F dersem ABF üçgeni ile aslında buradaki BCE üçgeninin birbirine eş üçgenler olduğunu anlamış oldum. O zaman BCE üçgenimizde açığın karşısı 2 birimse burası da açığın karşısı olup 2 birime eşit olacak ve koyunun karşısına da x dersem aynı şekilde ABF üçgeninde koyunun karşısı x'e eşit olacak. Bakınız arkadaşlar şimdi onu içine alan güzel bir dik üçgen elde ettik. Hatta gelin bunu şöyle şuradaki dik üçgenimizi tekrar dışarıda resmetmeye çalışırsak. Burası 90 olurken bir dik kenarım x, bir diğeri x artı 2, hipotenüsüm de 10'a eşit oldu. X, x artı 2 10'un varsa arkadaşlar onu gördüğümde aklıma gelecek üçgen 6, 8, 10 üçgeniydi. O zaman x'e 6 denediğimde 6 artı 2'den bir diğer dik kenarım da 8 oluyorsa işte buradan x değerinin 6'ya eşit olduğunu görmüş olduk. Bizden bu karenin çevresi dolayısıyla bir kenarı isteniyordu. O zaman artık buradaki ABF üçgenine odaklanırsak bakınız arkadaşlar Dik kenarlardan biri diğerinin 3 katıysa hipotenüs küçük olan sayının kök 10 katına eşitti. Yani burası da 2 kök 10 olurken artık bir kenarımız 2 kök 10 ise buradaki karenin çevresi bunun 4 katından 8 kök 10'a eşit olarak bulunmuş olur. İşte gördüğünüz gibi karede çok fazla özelliğimiz olmamasına rağmen gayet güzel sorular, zor sorular karşımıza çıkabilir. Bu sorumuzda da AE uzunluğu 3, DE uzunluğu bize 15 olarak verilmiş ve buradaki karemizin alanı istenmiş. Yani alan da bulacaksam, çevrede bulacaksam aslında benim bu karenin bir kenar uzunluğunu bulmam gerekecek. Şimdi arkadaşlar bu karenin bir köşegeni verildiğine göre öncelikle bunların açıortay olduğunu, yani 45'er derece olduğunu yazalım. Şimdi bu bana bir şey katmadı. Çünkü ben 3'e 15'lik üçgeni buradaki 135 derecelik üçgen içinde elde ettim ve 135'te dışı güzel açıdır. O zaman hemen diğer köşegenimi çiziyorum. Öncelikle köşegenlerin birbirini dik kestiğini ve bu açılarımın da 45'er derece olduğunu yazdıktan sonra tüm bu uzunluklarımın birbirine eşit olduğunu söylüyorum. Şimdi bakınız arkadaşlar, buraya da H dersek EDH üçgenim şöyle güzel bir dik üçgen oldu. Hemen gelin bunu dışarıya alalım. Ve uzunluklarımızı A, A artı 3 ve 15 olarak tekrar yazmış olalım. Arkadaşlar 15 5'in 3 katıdır. O zaman aklıma 3, 4, 5'in 3 katından 9, 12, 15 üçgeni gelecek. Hemen A'ya 9 verdiğimde 9 artı 3 de 12'yi sağladığı için bakınız 3, 4, 5'in katlarını sağlamış oldu. O zaman da A'nın 9 olduğu durumda hipotenüs 45 45 90 üçgeninde 9 kök 2 olurken biz artık karenin bir kenar uzunluğunu bulduğumuza göre alan bunun karesine eşittir. O zaman 9'un karesi 81 çarpı kök 2'nin karesi 2 dersek işte bu ikisinin çarpımından alanımız 162'ye eşit olarak bulunmuş olur. Bir diğer sorumuzda ise bakın arkadaşlar, burada 15 derecelik bir açı gördüğümüzde hemen aklımıza ne gelecek demiştik. İşte bu 15 derecenin olduğu yerdeki köşegenimi çizeceğim. Çünkü 15 güzel bir açı değildir. Biz 15 75 90 üçgenini efektif bir şekilde kullanamayız. Ama ben bu köşegeni çektiğim anda buradaki açılarım 45'er derece olurken bakınız buradaki açım 45 eksi 15'ten 30 derece oldu. 30 gayet güzel bir açı. O zaman burası da 60 derece olurken 15'imi dedim. Şimdi 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı bunun 2 katından 4'e eşit olurken alan istendiğine göre amaç karenin bir kenarına gitmek. Şimdi de 90'ın karşısı 4 ise 45'in karşısı bunun kök 2'ye bölümüdür. Yani 2 kök 2 dediğimizde artık alanımız 2 kök 2'nin karesinden 4 çarpı 2'ye yani 8'e eşit olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Bu sorumuzda ise İki tane karemiz mevcut ve AK değeri bize 14 olarak verilmiş. Öncelikle biz buranın dik olduğunu biliyorsak hemen gelin buradaki uzunluklarımızı kodlamaya çalışalım. Buraya A dedim. Kare olduğuna göre A oldu. Buradaki karenin de bir kenarı B olursa şimdi bizden istenen alanı ABCD ki biz bunun B kare olduğunu biliyoruz. Artı diyelim BEFK karesinin alanı da bir kenarı A olduğuna göre A kare olacak. Amacım A kare artı B kareyi bulmaksa bakınız buradaki dik üçgende zaten A ve B benim dik kenarlarım oldu. O zaman Pisagor teoremi yaptığımda A kare artı B kare direkt olarak hipotenüsün karesi yani 14'ün karesinden 196'ya eşit olurken bizden istenen sorunun cevabına da bu şekilde ulaşmış oluruz arkadaşlar. Geçelim bir diğer sorumuza. Öncelikle burada bir oranlamamız mevcutsa ben DE'ye A dediğim anda EC'nin bunun iki katına eşit olduğu bana verilmiş. Şimdi arkadaşlar bir kenarın 3A'ya eşit olduğunu biliyorum. Şimdi bir de alan bilgilerimiz mevcutmuş. Hemen gelin DEH'ın alanına 4 diyelim. Aynı zamanda AHF üçgenimizin alanı yani burası da 28'e eşit ve bizden istenen tüm karenin alanı. Arkadaşlar tepeleri aynı olan üçgenlerde alanların arasındaki ilişki tabanlardan geliyordu. Aynı zamanda bir paralel kenarda, aynı zamanda dikdörtgende ve karede de şöyle bir özelliğimiz vardı. Bir kenarı içine alan bir üçgen çizildiğinde işte buradaki alan aslında tüm alanımın yarısına eşitti. O zaman arkadaşlar bakınız ADF üçgeni aslında karenin bir kenarını içine aldığı için işte biz buradaki alana A demiş olursak o zaman şu an morla taradığım buradaki üçgenin alanı yani 28 artı A bu karenin alanının yarısına eşit olacak. Yarı alan diyelim. Şimdi aynı zamanda bize A'ya 2A'lık bir oranlama verilmişti. Ne demiştik arkadaşlar? Tabanlar arasındaki ilişkiyi alanlara yansıtalım. Bunun için A'lık kenarımın tepesi A köşesi olurken 2A'lık tabanın da tepesine A yapacağım. Bu yüzden de C'den A'ya çekersek bakınız A kenarına 4 artı A'lık bir alan gelirken 2A'lık kenara bunun iki katından 8 artı 2A'lık alan gelmiş olacak. Şimdi ACD üçgenine bakarsak bakınız arkadaşlar buradaki alanım da karenin alanının yarısıdır. O zaman ben aslında aynı yarı alanın buradaki toplam yani 12 artı 3A'ya eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelin A'ları bir araya geçelim. Buradan 2A eşittir 16 olurken 2'ye böldüğümüzde A değerimiz 8'e eşit oldu. Bizden tüm alan mı isteniyordu? Arkadaşlar biz A'yı 8 bulduğumuza göre karenin yarı alanı bakınız bu ikisinin toplamından 36 olurken yarısı 36 ise buradaki alanımın tamamı da 72'ye eşit olmak durumunda kalacak. Hemen geçtik bir diğer sorumuza.
Buradaki kağıt A köşesinden DF boyunca katlanarak DB köşegeni üzerine oturtuluyormuş. Arkadaşlar katlama sorularının tamamında lütfen katlanmış resimle açık resmi bir arada görelim demiştik. O zaman ikinci şeklim katlandığına göre hemen katlama çizgisinden bunu tekrar geriye açıyorum ve elimdeki tüm verileri birinden alıp diğerine veriyorum. Öncelikle buradaki açım 90 derece, FA üssü uzunluğum 2 ise buraya 2 dedim. Aynı zamanda katlandığı için buradaki açılarıma da eşittir dedim. Şimdi buradaki DB köşegen olduğuna göre burası açıortay mı arkadaşlar? 45 derece tamamıysa böldüm 2'ye. İşte buradaki açılarımın 22,5 derece olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda buranın da 45-45 olduğunu yazalım. Şimdi 45 90 ise burası da 45'tir. O zaman gelin şu an elimizde güzel bir veri oldu. Öncelikle buraya odaklanırsak hipotenüsüm de 2 kök 2'dir dedim ve işte karenin bir kenar uzunluğunu buldum. Fakat burada bizden x değeri isteniyordu. Şu an x'e gidememiş olduk. Gelin arkadaşlar açı kodlamaya bir devam edelim biz. Buradaki açım 45. Buranın tamamı 67,5 ise buradaki açım 22,5 olacak. O zaman buraya da 67,5 kalacak. Şimdi arkadaşlar 90 22,5 ise burası da 67,5. Ters açılardan burası da 67,5 oldu. Bakınız buradaki GCB üçgenimize odaklanırsak 67,5 67,5 yani iki açı birbirine eşitse işte şu an pembe ile taradığım bu iki kenarda birbirine eşit olmak zorunda. O zaman da ben karenin bir kenar uzunluğunu 2 artı 2 kök 2 olarak bulduysam işte buranın tamamı yani x artı 2 değerimde 2 artı 2 kök 2'ye eşit olup buradan aradığımız x değeri de 2 kök 2 olarak elde edilmiş olur arkadaşlar. Burada ise EF ile FC'nin birbirine eşit olduğunu biliyoruz. S1 artı S2 değerlerini bulmamız istenmiş. Şimdi arkadaşlar gelin öncelikle bunlar birbirine eşit ya. Şimdi burada E noktasından ben bu tabana bir paralel çekersem işte bu paralelliğe baktığımda burada bir kelebek benzerliği oldu. EF ile FC birbirine eşit olduğuna göre buradaki benzerlik oranının birebir olduğunu, yani bu üçgenlerin birbirine eş üçgenler olduğunu söyleyebilirim. O zaman da işte buradaki uzunluğun da 2'ye eşit olduğunu anlamış olurum. Şimdi de arkadaşlar elimizde bir kare olduğuna göre ben buraya A dersem bu karenin bir kenar uzunluğu oldu A artı 3. O zaman buranın tamamı da A artı 3 olacaksa işte bu noktaya da K noktası dersek DK uzunluğumun da A artı 1'e eşit olması gerekecek. Şimdi artık gelin elimizde paralellik ve bolca sayı varsa hemen geçelim benzerliğe. Tepeden aldığımda sağ Sol duvarın yani 3'ün parça bölü bütün alıyoruz çünkü tabanlar işin içinde. Tamamı 3 artı A'ya oranı 3'ün geldiği tabanım 2'nin 3 artı A'nın geldiği tabanım A artı 1'e oranı diyebiliriz. Şimdi gelin buradan hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 3A artı 3 eşittir 6 artı 2A olurken buradan A değerinin 3'e eşit olduğunu elde etmiş olduk. Yani burası 3, burası ise 3 artı 1'den 4'e eşit olacakmış. Şimdi arkadaşlar bizden S1 artı S2 isteniyordu ya. Gelin buradaki alanlarımıza odaklanmaya çalışalım. Şimdi S2 üçgeninde elimizde taban varsa ben bunun alanını mı bulmak istiyorum? O zaman hemen tepeden bu tabana inen yüksekliğe gitmeye çalışacağım ki bakınız bunlar birbirine eşit olduğu için aslında şuraya H dersek FH buradaki EDC üçgenimizin tam orta tabanı oldu. Tabanım 3 birim olduğuna göre orta tabanım bunun yarısından 3 bölü 2'ye eşittir dedim. O zaman buradaki S2 alanım taban çarpı yükseklik bölü 2 olurken 3 bölü 2 olarak elde edilmiş oldu. Şimdi gelin bir de S1 alanına odaklanmaya çalışalım. Arkadaşlar bu sefer S1'in tabanı da 3 olarak verilmiş. Hemen şöyle rengimizi değiştirelim. O zaman bu sefer de S1 alanı içinde benim amacım bu tabana inen yükseklikse F noktasından bu sefer şöyle AD kenarına yüksekliğimi indirdiğimde bakınız bu sefer buradaki EDC üçgenin yine orta tabanı oldu. Ben DC'nin 6 olduğunu biliyorsam arkadaşlar burası bu üçgenin orta tabanı. Dolayısıyla yarısından 3'e eşit olacak. O zaman da buradaki S1 alanımda işte tabanım 3 çarpı inen yüksekliği 3 bölü 2 olurken buradan 9 bölü 2 oldu. S1 artı S2 isteniyorsa da hemen bunları topladım. 12 bölü 2'den işte alanımın 6'ya eşit olduğunu elde etmiş oldum. Şimdi bunları siliyorum arkadaşlar. Bizden toplam istendiği için aslında bizim bunlara odaklanmamıza da gerek yok. Çünkü toplam isteniyor ya. Gelin biz elimizdeki veriyi daha farklı şekilde kullanmaya çalışalım. D ile F'yi birleştirdiğimde öncelikle üçlük kenara S1 alanı geliyorken burası 3 birim olduğuna göre buradaki alanım da S1'e eşit olacak. Şimdi DFC üçgene baktığımda da ikilik kenara S2 alan geliyorsa dörtlük kenara 4 2'nin 2 katı olduğu için 2S2'lik alan gelecek dersem. Şimdi bakınız şu an pembe ile taradığım buradaki üçgenimin toplam alanı 2S1 artı 2S2 olurken buradaki dik üçgenimin elimde dik kenarları mevcut. Biri 6 diğeri 4 olduğuna göre çarpımlarının yarısı işte bana 2 parantezinde S1 artı S2'yi verecek ve burası 12 olduğuna göre işte bizden istenen alanın 6'ya eşit olduğunu bu şekilde de elde edebilmiş oluruz.
Bir diğer sorumuzda da elimizde bir köşegen mevcut ve bir takım eşitlikler var. Alanlar oranlaması soruluyorsa arkadaşlar tabanlar arasındaki ilişkiyi hemen alanlara çevirmemiz gerekecek. Bunu kullanabilmek için de bakın öncelikle BFFC eşitliğine odaklanırsam buradaki BFK üçgenimin tepesi K olurken K ile C'yi birleştirdiğimde artık buradaki kenar uzunlukları eşitse işte buradaki iki alanın da birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim. Şimdi de DCK üçgenine odaklanırsam bakınız burada da kenarların birbiriyle aynı olduğu için alanlarım da ikisinin tepesi de K olurken K'den inen yükseklik de aynı. O zaman tabanlar aynı, yükseklikler aynıysa işte buradaki iki alanın da birbirine eşit olduğunu kodlamış olurum. Şimdi bizden istenen KFCE'nin toplam alanı bakınız buradan A artı B oldu. Bölü diyelim. Tüm alanımı bulmam gerekirse arkadaşlar burası 2A artı 2B olurken burası da 2A artı 2B olacaktır. Bu durumda da karemin toplam alanı 4A artı 4B'ye eşit olacaktır. Şimdi paydamıza ortak olan 4 parantezine alırsak buradan A artı B'ler birbirini götürürken işte alanlarımın oranının 1 bölü 4'e eşit olduğunu elde etmiş oluruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karede çok fazla özelliğimiz olmamasına rağmen sağlam sorular, güzel sorular çıkabiliyor. Özellikle iç içe geçmiş dik üçgenlerin gizlenmesine kare sorularında dikkat edelim. Bu dersimizde bitirdiğimize göre artık dörtgenleri bitirmiş olduk ve bir sonraki geometri dersimizde çemberlere başlıyoruz arkadaşlar. Kare ile ilgili olan sorularımızı hemen kitaplarımızdan çözelim ve bir sonraki dersimizde görüşelim. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.